Bugün burada de yoğun oluyor. Evet, dağıtım hazır. Dağıtalım arkadaşlar. Amcacığım al, hayır bu. Hayır efendim, ücretsiz alabilirsiniz. Kardeşim, seninle bir hayır yapılıyor. Vazgeçilmez lezzet. iki bin on üç yılında kamudan emekli oldum. Emekli olduktan sonra malum ekonomik şartlardan dolayı emekli maaşıyla geçinmek zor. İki tane evladım üniversite emekli olduğum yıllarda biri lise, biri ilköğretimdeydi. Çocukluğumdan kalan bir alışkanlık. Pazar yerlerinde sebze meyve satmak. Ben de bu işe karar verdim. Yaz aylarında kar helvası yapıyorum. Kışın kestane, ceviz ve çilek yetiştiriyoruz. Ee, kar helvasına gelince doğal kardır. Kışın kuyulara gömülür. Burada Aydın Madran Yaylası, Fethiye Seki ve Denizli bölgesinde kuyular var. Oralarla sürekli irtibat halindeyiz. Yaz mevsimlerinde Ramazan bayramından sonra sezonu açıyoruz. Muğla'da üç dört noktada hizmet vermeye çalışıyorum. Bu yıl düşündüm ki oğlum üniversite öğrencisi ve iki tane de arkadaş var. Biri İstanbul'dan gelmiş, biri Ankara'dan gelmiş. Dedim ki evlatlar, babalar yük olmayın. Ben size bir stand açayım. Bu standın geliri size burs olarak yansısın diye. Bu ikinci tezgahı üniversite öğrencileri için açtık. Kar helvası kültürüne gelince bunun kültürü ta Osmanlılar zamanına dayanır. Osmanlılar zamanında en çok tüketilen hem serinlik hem tatlı olarak tüketilen bir madde doğal kardır. Şerbetler el yapımıdır. Ee, Muğla'lı hemşehrilerimiz de bizim verdiğimiz hizmetten son derece memnunlar. Hem paralarını alıyoruz, tabii ki ticaret yapıyoruz. üç beş kuruş da olsa kazanacağız rızkımızı. Bunun yanında aldığımız dua paradan daha önemli benim için.